Bir insan uyku ile uyanık halde varlık saldırısına uğruyorsa bu karanlık kişinin kendi maneviyatının yansıması mıdır? Yoksa insana gerçekten de bu şekilde şeytan, cin saldırıp rahatsız edebilir mi? Ve bu rüya değildi, belki yakaza. Dualarınızı üzerimizden eksik etmeyin. Sizi çok seviyoruz demiş efendim.
Allah razı olsun. İster rüyada olsun, ister yakaza halinde olsun, eğer böyle rahatsız ediliyorsa, diğer kardeşlerimiz için de bu geçerlidir. Bu kendi maneviyatı değildir bir kere, nefsi değildir. Bu cinler de değildir. Cinler demek doğru değildir. Haksızlık olur. Çünkü hakaret olur onlara. Şeytan demek daha doğrudur. Çünkü şeytan zaten cinlerden kafir olanlardır. Şeytana tabi olanlardır. Dolayısıyla şeytan demek doğrudur. Cin deyince cinlerin müminleri var, Müslümanları var, velileri var. Onun için şeytan demek doğrudur. Allah onlara o ismi vermişse sadece o isimle anmak gerekir. Şeytan ona hile yapıyor. Yani o anda ister yakazada, ister rüyada olsun, herhangi bir şekilde mümini meşgul etmeye çalışır. Güne uyanırken rahatsız edilmiş olarak uyansın istiyor. Bu durumda yapılması gereken şey, uyumadan önce 3 defa Kul auzu bi rabbil felaki, Kul auzu bi rabbin nas suresini okuyup 3 sefer tekrar edip elini öfürüp başından ayağına kadar meshetmesi gerekir ki şeytan ona yaklaşamasın. Böyle yaptığında etrafında böyle bir nur dairesi çizilmiş olur. İstese de yaklaşamaz. O endişe de gitmiş olur. Resulullah Efendimiz hem böyle yapar hem böyle yapmayı tavsiye etmiştir. Evet.